Fehmi Koru. Geçmişte düştüğüm yanlışlığı bir kez daha asla yaşamak istemem. Bu benim genel ilkem. O sebeple on beş Temmuz hain darbe girişimini aylar öncesinden duyuran, girişimden sonra olacakları bile harfi harfine anlatan iki yazıyı ancak her şey olup bittikten sonra fark ettiğim için şu günlerde darbe olabilir öngörüsünü seslendiren yazılara özel önem veriyorum. on beş Temmuz'u aylar önce bilen iki yazı Türkiye gazetesinde çıkmıştı. Vaktiyle kendisini huzur veren gazete olarak tanımlayan Türkiye gazetesi şu günlerde yine o tür yazılarla benim huzurumu kaçırıyor. İki dönem ve her dönemin uyarıcı yazıları arasında önemli bir fark var. İlkinde uyarı yapılmış, kulak asan olmamış, ben bile onları dikkate almamışım, kehanet sayılabilecek yazılar on beş Temmuz günü bir darbe girişimiyle birlikte öngörü haline dönüşmüş. Şimdi ise henüz uyarı aşamasında bulunuyoruz. Sitemin arşivine baktım. Aynı gazetede son birkaç yıl içerisinde benzer kehanetlerde bulunan daha başka uyarı yazıları da çıkmış ve ben onları değerlendirmeye değer bulmuşum. Her seferinde öncekini bildiklerine göre ihtiyatıyla konuya yaklaşmışım. Tabii ihtiyatlı olmamın bir sebebi daha var. on beş Temmuz girişimi öncesinde ülkemizde darbeler döneminin geride kaldığına, o kötü günlerin asla yaşanmayacağına inananlar arasında ben de yer alıyordum. Bir daha aynı saftiliği sergilemek istemiyorum. Demokratların, iktidarların seçimle gelip yine seçimle gitmesi ilkesini ülkemizde ciddiye alanların bundan sonra da dikkatli olmasında yarar var. Herhalde yarım asır kaybetmişizdir. Pek çok alanda araştırmalar yapılıyor. Akla gelebilecek, hatta bazen hiç gelmeyecek konular bile bilimsel açıdan irdelenip sonuçlar paylaşılıyor. Benim en çok merak ettiğim siyasi bir konu var ve o maalesef araştırmacıların merakını çekmiyor. Konu şu: acaba bin dokuz yüz altmışta yirmi yedi Mayıs askeri müdahalesiyle karşılaşmamış ve sonrasında yaşanan başarılı başarısız darbelerin hiçbiri başımıza gelmemiş olsaydı, çok partili demokrasinin gereklerinin yerine getirildiği, yönetimin bir sivil kadrodan diğerine sulh ve suhulet içerisinde devredildiği, demokratik bir ülke olarak yoluna devam edebilseydi Türkiye, bugün ne durumda olurdu? Ekonomide, sosyal alanda, dış ilişkilerimizde ve akla gelebilecek hemen her alanda. Siyasetin önünün darbelerle kesilmediği bir Türkiye nasıl olurdu sorusuna cevap teşkil edecek rakamlar ve verilerle bezeli bilimsel bir araştırmaya ihtiyaç var.
Öyle bir araştırma var ve benim haberim yoksa haberdar edilmek isterim. Bilimsellik iddiasında bulunmadan kendi kanaatimi paylaşabilirim ama. Darbeler yaşanmamış olsaydı ülkemizde bugün hemen her alanda dünyanın önde gelen on ülkesinden biri olurduk. Avrupa Birliği üyeliği gerçekleşmiş, o sayede ekonomisi bugünkünden kat kat ileride, bölgesinde dikkate alınması gereken saygın bir güç haline dönüşürdü Türkiye. Müdahale eden askerlerle onları hadi ne duruyorsunuz diye kışkırtanlar Türkiye'yi yarım asır gerileterek ülkelerine en büyük zararı verdiler. on beş Temmuz'a kalkışanlar da eğer hala öyle bir niyet içerisinde bulunanlar varsa onlar da ülkeleri için hayırsız sayılması gereken kişiler. Bugün siyasete, siyaset dışından müdahale için reel sebepler var mı? İş başında on sekiz yıldır ülkeyi yöneten bir iktidar var. Her seçimde gerekli oyu alarak iktidarını sürdürüyor AK Parti. Genel başkanını son seçimde yüzde elli iki oy alarak Cumhurbaşkanı seçtirmeyi de başardı. Zaman içerisinde eksilen oyunu ideolojik bir dönüşüm yaşayarak kendisini yakınlaştırdığı M H P ile kurduğu ittifakla takviye ediyor ve yine seçilmeyi biliyor. Halkın yarısını arkasına almış güçlü bir iktidara karşı darbe yapılır mı? Yapılırsa on beş Temmuz'dan farklı olur mu? Seçimle gelen iktidar önümüzdeki seçimde kaybedebileceği sinyallerini de veriyor. Kamuoyu yoklamaları Cumhur İttifakı'nın makyajının döküldüğünü, geçmişte AK Parti ve M H P'ye oy vermiş olanlardan önemli bir bölümünün halen tereddüt yaşadığını, seçeneklerin çoğalmasıyla bir sonraki seçimde sandıktan farklı bir iktidar çıkacağını gösteriyor. Mevcut yönetici kadro yerini kendisi gibi seçimle gelecek yeni bir kadroya bırakabilir ilk seçimde. Tablo bugün bu. Gerçekte bu minvalde olduğu halde bir takım densizlerin sağda solda ettikleri lüzumsuz lakırdıları önemseyerek muhalefetin siyasetin doğallığı içerisinde dile getirdiği eleştirileri bağlamından koparıp farklı yönlere çekerek ve daha da önemlisi geçmişteki düzgün algıları vahim yanlışlıkları yüzünden tam tersine tecelli eden birilerine olmayan güçler vehmederek darbe ihtimali var demenin alemi yok. Eğer yine de böyle bir ihtimalin varlığı benim bilmediğim, farkında olmadığım veya uyaranlar tarafından çeşitli sebeplerle dile getirilmeyen gerekçelere dayalı olarak ifade ediliyorsa bu uğursuz niyeti taşıyanları farklı yerlerde aramak gerekir.
Olağan şüpheliler kimlerse onlar üzerinde yoğunlaşarak. Kimlerdir günümüzde ülkeyi yeni maceralara sürükleyebilecek denli gözü dönmüş bu konudaki olağan şüpheliler? Soruyu sorarken benim aklıma gelen kişi ve kesimlerle son zamanlarda uyarı yazılarıyla gündeme konuyu taşıyanların suçladıkları kişi ve kesimler farklı. Ne olursa olsun konunun kapağı açıldığına göre uyanık durmakta yarar var. Eskiler korkulu rüya görmektense hiç uyumamak yeğdir sözünü boşa söylememişler.